Panorama News haber portalından bir videomuzda daha merhaba diyelim. Bu videomuzda Türkiye'de noterler tarafından verilebilecek mirasçılık belgeleriyle ilgili sizleri genel olarak bilgilendirmeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. Türkiye'de mirasçılık belgesini 14 Nisan 2011 tarihine kadar sadece sulh hukuk mahkemeleri verebiliyordu. Çünkü Türk Medeni Kanunu'nun 598. maddesi sulh hukuk mahkemeleri tarafından mirasçılık belgesi alınabileceğini hükme bağlamıştı. Ancak 31.3.2011 tarihli 6217 sayılı kanunla bu maddeye sulh hukuk mahkemeleri ve noterlikçe tabiri eklenerek noterlere de bu yetki verildi ve noterlik kanununa da 71A, B ve C maddeleri 3 madde eklendi. Noterlerin nasıl mirasçılık belgesi verebileceğini, hangi şartlarla verebileceğini hükme bağladı. Kanun değişikliğinden sonra da Adalet Bakanlığı mirasçılık belgesi verilmesi ve terk eden eşin konuta davet edilmesi işlemlerinin noterler tarafından yürütülmesine ilişkinde bir yönetmelik yayınladı ve buna göre noterler tarafından mirasçılık belgesi verilmeye başlandı. Peki bu noterliklerde bulunan herkes mirasçılık belgesini düzenleyebilir mi? Hayır, bu konuyu kanun düzenlemiştir. Noterlik Kanunu'nun 71B maddesinde kimlerin, hatta yönetmelikte de kimlerin bunu düzenleyebileceğini, yani noterlik dairesi içerisinde çalışanlardan kimler düzenleyebilir? Birincisi noter düzenleyebilir. İkincisi hukuk fakültesi mezunu olan ve noterlik dairesinde çalışan biri tarafından verilebilir. Hukuk fakültesinden mezunsa. Üçüncü olarak varsa noter stajyerleri de, ki onlar da hukuk mezunudur, stajyer noterler de mirasçılık belgesi düzenleyebilir. Bunların dışında hukuk fakültesi olmayan, isterse noterin imza yetkisi verilmiş başkatibi olsa bile bunlar mirasçılık belgesi düzenleyip imzalayamazlar. Asıl sorumuz ise hangi mirasçılara bu mirasçılık belgesini noterler verebilir? Genel olarak şunu söylemek mümkündür. Yasal mirasçılara noterler mirasçılık belgesi düzenleyip verebilirler. Noterlik Kanunu'nun 71B maddesi, yeni ihdas edilen bu maddeye göre mirasçılık belgesi verilmesi bir yargılamayı gerektiriyorsa, mirasçılık belgesinin verilmesinde nüfus kayıtlarının yeterli olmaması halinde veya bir yabancı tarafından mirasçılık belgesi istenmesi hallerinde noterler mirasçılık belgesi düzenleyemezler. Şimdi kanun bu şekilde düzenlemiş. Yani hangi mirasçılık belgelerini veremeyeceğini düzenlemiş kanun. Bunu tersiden okuduğumuzda şunu söyleyebiliriz. Eğer bir yargılamayı gerektirmiyorsa mirasçılık belgesinin verilmesi. 2. Nüfus kayıtları yeterliyse bu mirasçılık belgesinin verilmesinde.
Ve üçüncüsü de yabancı değil de tamamen Türk vatandaşı bunu talep etmişse o zaman mirasçılık belgesini noterler düzenleyebiliyor. Şimdi bir iki örnek vereyim bu açılıma göre. Yargılamayı gerektirmesi halinde diyoruz. Örneğin miras bırakanın ölüm tarihi belli değilse veya miras bırakan kişiler aynı anda ölmüşse ve hangisinin önce öldüğü belli değilse bunlar hep yargılamayı gerektirir. Kök miras bırakan 4 Ekim 2026'dan önce ölmüşse, yani Medeni Kanun yürürlüğünden önce Osmanlı kanunları uygulanacaktır. Yargılamayı gerektirir. Veya 23 Kasım 1990'dan önce ölmüşse ve sağ kalan bir eş varsa bu da yargılamayı gerektiriyor. Neden? Bu tarihten önce ölen miras bırakanın sağ kalan eşinin çünkü seçimlik hakkı var. Ya mülkiyet hakkını seçecek ya intifa hakkını seçecek. İşte bunu da düzenleyemez çünkü bir yargılama gerektiriyor. Hakimin bu işi çözmesi gerekiyor. Mirasçılıktan çıkarılan varsa, mirasçılıktan yoksun bırakılan varsa, mirasın reddi söz konusu ise, atanmış veya artçı mirasçı bırakılmışsa bir vasiyetnameyle olacaktır ki vasiyetnamenin açılması vesaire bunlar bir yargılamayı gerektirecektir. Mirasçılar arasında daha önceden açılmış bir dava varsa ve yürüyorsa veya açılmış kesinleşmiş bir karar var ise mahkemede yine bunlar da yeniden bir yargılamayı gerektirdiği için noterler tarafından bu mirasçılara veya miras bırakanlara ilişkin olarak mirasçılık belgesi verilemez. İkinci sebebimiz nüfus kayıtlarının yeterli olmamasına örnekler verelim. Diyelim ki ölüm tarihi işlenmemiş. Kişi ölmüş ama ölüm kaydı nüfusa işlenmemişse tabii ki bunu göremeyecektir sistemden noter. O zaman mirasçılık belgesi düzenleyemeyecektir. Veya nüfus kayıtlarında soy bağından kaynaklanan veya maddi hatalardan kaynaklanan bir hata vardır. Uyumsuzluk vardır. O zaman bu durumda da bir yargılama gerekir ve noter mirasçılık belgesi veremez. Diğer bir ihtimalle nüfus kayıtlarının kaybolmuş olabilir, yanmış olabilir. Bu durumlarda da bir yargılama gerektirdiğinden sulh hukuk mahkemesinden alınması gerek. Noter bu konuda mirasçılık belgesi düzenleyemez. Diğer bir konu ise ki gurbetçimizi çok ilgilendiriyor. Mavi kartlılar da dahil buna. İşin içerisine bir yabancılık unsuru giriyorsa hem miras bırakan açısından, yani miras bırakan örneğin diyelim ki Alman vatandaşı ama mavi kartlı, mavi kartlarında kütüğünde kayıtlı, ölümü de verilmiş ama bunu düzenleyemez. Çünkü yargılamayı gerektirir. Veya mirasçılardan biri talepte bulunan Türk vatandaşı noterden, ancak mirasçılardan biri işte diyelim ki çocuğu veya torunu yabancı bir vatandaş ise mavi kartlı dahi olsa bunu da noterler veremez. Onun için unutmayın, Mavi kartlı olsa dahi yabancı ülke vatandaşlığına sahip kişilerin mirasçılık belgesini noterler düzenleyemez. Bunlara diğer örnekler de işte vatandaşlığı iptal edilenler, vatandaşlıktan çıkartılanlarla ilgili veya vatansızlarla ilgili bir talep bulunuyorsa hem miras bırakan hem de mirasçı açısından böyle unsurlar varsa yine yargılamayı gerektirdiği için bu konular, bunlardan dolayı da maalesef noterler mirasçılık belgesi veremezler. Çünkü bu tip şeylerde yargılama gerekir, tanık dinlenmesi gerekir. Gerekiyorsa örnek vermiştik demin 4 Ekim 2026'dan önce ölenler için ne olacaktı? İslam hukuku, yani Osmanlı kanunları uygulanacak ve bilirkişi incelemesi gerekir bunun için. Bunları noter yapamayacağı için hepsi yargılamayı gerektirdiğinden noterler bu hallerde mirasçılık belgesi düzenleyemezler. Ama bunların dışında yasal mirasçıdır, Türk vatandaşıdır, bütün mirasçıların kayıtları nüfus kayıtlarında vardır ve uygundur, talebe de uygundur. O zaman tabii ki noter mirasçılık belgesi düzenleyip o mirasçıya verebilir. Peki mirasçılık belgesini almak için ne yapmak gerekir? Bunun için bir talepte bulunmak gerekir notere. Noter kendiliğinden, tıpkı sulh mahkemesi olduğu gibi, mahkemelerde olduğu gibi kendiliğinden bir mirasçılık belgesi düzenleyemeyiz. Bir talepte bulunması gerekir. Hem kanun hem de yönetmelikte açıkça bu yazıyor zaten. Notere gidiyorsunuz, sözlü veya yazılı bir talepte bulunuyorsunuz mirasçılık belgesi almak üzere. Bu talebi alan noter sizin talebinizi bir tutanağa geçiriyor. Bunu geçirirken de Türkiye Noterler Birliği'nin işte belirlediği formları kullanıyor noter. Bundan sonra noter ya sizin güncel olarak temin ettiğiniz nüfus kayıtlarını ibraz ediyorsanız ona göre veya ibraz etmiyorsanız sistem üzerinden sorguluyor noter. Bu tabii ki MERNİS sistemi, adres kayıt sistemi ve kimlik paylaşım sisteminden sorgulama yapıyor. Ücretini de sizden alıyor tabii ki. Bu sorgulamalarla nüfus kayıtlarını temin ediyor, bunları inceliyor ve buna göre mirasçılık belgesini düzenliyor. Talep edilirse birden fazla mirasçılık belgesi verilebilir. Yani suret şeklinde birden fazla da noter mirasçılık belgesini verecektir. Burada şu soru geliyor. Peki yurt dışındaki bulunan temsilciliklerimizdeki noterler de veya noter memurları da düzenleyebilir mi bu mirasçılık belgesini? Hayır. Maalesef her şeyden önce yurt dışındaki temsilciliklerimize bu yetki verilmemiştir. Aynı zamanda zaten orada hukuk mezunu bir çalışan da bulmak pek mümkün değildir. Bundan dolayı oraya verilmemiştir. Yani yurt dışı temsilciliklerimizden mirasçılık belgesi alamazsınız. Bunu mutlaka Türkiye'deki bir noterden almanız gerekir. Diğer bir sorumuz da peki düzenlenmiş bir tane mirasçı başvurmuş notere ve düzenletmiş. Peki biz bunun bir suretini o noter dışından, yani düzenleyen noter dışında alabilir miyiz? Şimdi burada iki tane yol var.
Eğer Türkiye'deyseniz düzenleyen noter dışında başka bir noterden bunun bir suretini almanız mümkün. Eğer mirasçıysanız, menfaatiniz varsa, bunu ispatlıyorsanız elbette alabilirsiniz. İkinci yolsa E-Devlet üzerinden E-Devletinize girdiğinizde Adalet Bakanlığı sayfasına giriyorsunuz. Mirasçılık belgesi sorgulamaya girdiğinizde ölen kişinin yani miras bırakanınızın TC kimlik numarasını girdiğinizde buradan sorgulama yapıp buradan da bir suretini almanız mümkün. Ancak burada bir parantez içerisinde bilgi vereyim. 2016'dan sonra alınmış mirasçılık belgeleri E-Devlet'te gözükür. Ondan öncekileri görmeniz mümkün değildir. Oradan suret alamazsınız. Yurt dışı temsilciliklerimizden ise diyelim ki Türkiye'de işte Gebze noteri düzenledi. Siz gelip burada Almanya'da Münih konsolosluğundan bunun bir suretini alabilir misiniz? Hayır. Vekaletnamelerde özel yetki varsa, vekalet alan kişinin özel yetkisi varsa çıkartabiliyor veya vekaleti veren kişi bir suretini alabiliyor yurt dışı temsilcilik, ama mirasçılık belgesi maalesef yurt dışı temsilciliklerimizle paylaşılmadığı için bunlardan alınamıyor. Hemen kısaca şu soruları da cevaplandıralım. Noterlikten alınacak mirasçılık belgesi sulh hukuk mahkemesinden alınacak mirasçılık belgesine göre daha mı pahalı? Hemen şunu söyleyeyim baştan. Tabii ki noterlikten alacağınız mirasçılık belgesi bir yargılama gerektirmediği için çok hızlı oluyor. Yani sizin başvuru yaptığınız aynı gün birkaç saat içerisinde bu belgeyi alıyorsunuz. Bu noterlikten alınan mirasçılık belgeleri için bir avantajdır. Ancak pahalılık yani masraf yönünden evet sulh hukuk mahkemelerine göre düşünürsek daha pahalıdır. Bunu da bilin. Şöyle ki ben bir 2022 yılı için söyleyeyim. Aşağı yukarı bir mirasçılık belgesi alabilmeniz için en aşağı 317 TL'den başlıyor. Bu mirasçı sayısına ve noterin düzenleyeceği sayfanın fazlalığına göre bu rakam devamlı artıyor. Suret alacaksanız bir 100 TL kadar da bir masraf daha ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani suret ne kadar çok alırsanız o kadar masrafı artıyor. Mirasçılık belgesine yani noterin düzenlediği mirasçılık belgesine itiraz edilebilir mi? Elbette edilebilir. Noterlik Kanunu'nun eklenen 71. maddesinde bu husus düzenlenmiş. Eğer menfaati olan kişiler yani hakkı ihlal edilen kişiler varsa noterliğin vermiş olduğu bu mirasçılık belgesine yetkili sulh hukuk mahkemesinde itiraz edilebilir. Mahkemeye taşırsınız, yargılamaya çekişmesiz yargıda olsa veya çekişmeli yargıda olsa mahkemeye taşıyabilirsiniz ve bunu düzelttirebilirsiniz. Böyle bir itirazda bulunmanız halinde sulh hukuk mahkemesi gerekli yargılama yapacak, incelemeyi yapacaktır. Elbette sonunda kabul veya red kararı verecektir. İşte bunu ya ilgili noterle Türkiye Noterler Birliği'ne Bildirmek zorundadır Sulh Hukuk Mahkemesi. Ben genel olarak noterlerin vereceği mirasçılık belgesi hakkında genel olarak sizi bilgilendirmek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.